Kanalıma hoş geldiniz. Yıldız Burçları kanalına sevgili arkadaşlarım ve kardeşlerim, canlı canlı yapıyorum. Sevgili arkadaşlarım, negatifleri doğaya bırakıyoruz, pozitiflerin gelmesine. Seviyeli sorularınızı alırım sevgili kardeşlerim. Canlı canlı yapıyorum tabii ki. Sevgili kardeşlerim, sizler için yapıyorum. Ücretsiz olarak yapıyorum. Yıldız Burçlar kanalına hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Bütün negatifleri doğaya bırakıyoruz, pozitiflerin gelmesine sevgili kardeşlerim. Seviyeli sorularınız tek soru olarak alabilirim sevgili kardeşlerim. Doğum tarihinden doğduğun yer en önemli sevgili kardeşlerim. Canlı canlı yapıyorum sevgili kardeşlerim. Bütün dilediğiniz olsun, negatifleri doğaya bırakıyoruz, pozitiflerin gelmesine. Sevgili arkadaşlarım ve kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım ve kardeşlerim. Hoş geldiniz hepiniz de. İyi geceler diyelim sevgili kardeşlerim. Canlı canlı yapıyorum. Seviyeli sorularınızı alabilirim. Doğum tarihi önemli. Doğduğun yer, sorularınız net ve öz olsun. Tek olsun sevgili kardeşlerim. Günel, Badel hoş geldiniz. 58 doğumlu Azerbaycanlı kardeşim. 58 doğumlu Oğlak Burcu. 58 doğumlu, para sıkıntısı var dedim, bravo. Şu sıralar iyi olmaya başlayabilirsiniz. Problemleri bitireceğiniz. Sevgili Günelciğim, hayatın değişmeye başlayacak tabii ki senin de. 58 doğumlu olduğun için problemlerin aşırıydı tabii ki. Oğlak Burcu olduğun için. Sağlığından da test etmiş olabilir. Kemik ağrıları olabilir. Diz ağrısı olabilir. Bel ağrınız olabilir sevgili arkadaşlarım. Sıkıntıların bitecek Allah'ın izniyle. Bir sabırlı olabilseniz şu aralar, mesela bu aydan sonra daha güzel olmaya başlayacak tabii ki. Sevgili kardeşlerim, Kızıl Gölge sen de hoş geldin. İnşallah dilediğin gibi olsun, güzel geldi. Azerbaycanlı kardeşim Günel.
Oğlak Burcu'nun da şansı çok açıldı artık. 50, 58 doğumların da hayatı iyi olmaya başladı tabii ki. Kızıl Gölge, buyur ikram. Ay teşekkür ediyorum. Canım benim. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri ben de seviyorum. Sevgili kardeşlerim, canlı canlı yapıyorum. Ücretsiz olarak yapıyorum. Hobilerim olduğu için sevgili kardeşlerim. Hepinizin dilediği olsun. Sizler mutlu olduktan sonra yani dualarınız yeter bana sevgili kardeşlerim. Sorularınız. Ben de sizleri çok seviyorum Kızıl Gölgeciğim. Teşekkürler. Günel, sen de dilediğim olsun. Hepinize de çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili kardeşlerim. Para sıkıntın kurt gelebilir. Ummadığın yerden gelecek. Miras konular olabilir, gelebilir. Çok şansın açılacak artık. 58 doğumlu olduğun için ettim çok güzel geldi. Sizler de hoş geldiniz sevgili kardeşlerim, hanımefendilerim. Günelciğim hayatın iyi olacak dedim sana. Çok güzel olacak. Sabırlı ol. Para konuların çok güzel olacak. Sibelciğim sen de hoş geldin. Terazi burcu olduğun için Sibel, 79 olduğun için ama terazi burcunun bu haftalarda biraz sıkıntısı var. Diz ağrın olabilir. Tansiyon olabilir. Biraz moralman biraz sıkıntı olabilir bu haftalarda ama iyi olacak Allah'ın izniyle. 79 doğumlu olduğun için hayatın çok iyi olacak. Evlilik geldi, aşk geldi bekarsan. Evliysen çok güzel olacak Allah'ın izniyle tabii ki. Ama bu haftalarda biraz sabır edin. Dilediğin gibi olacak. Değişiklik de olabilir. Çok iyi oldu, şansın açılmış. Çok güzel. Değişiklik olabilir. Çok güzel. Senin dilediğin gibi olacak. Serengül hoş geldin. Hayırlı akşamlar hepinize de. Teşekkür ederim demişsin. Geleceğim. Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Canlı canlı yapıyorum sevgili kardeşlerim. Kızıl Gölge sen de 1980.
Sevgili Kızıl Gölgeciğim, hayatın çok iyi olacak. Değişiklik olabilir. Hayatın çok güzel olacak. Ama şu aralar biraz problem olabilir aile durumunda. Mesela evliysen evliliğinde biraz problem olabilir mesela. Ya da annen baban ya da kardeşler arasında kavga gürültü olmuş olabilir. Bunları da bitireceksin Allah'ın izniyle. Ben de teşekkür ediyorum Kızıl Gölgeciğim. Hepinizi de çok seviyorum ben de. Kardeşlerim ve kızlarım diyorum. Mükemmelsiniz sizler de. Sizlerle sohbet etmek çok güzel sevgili kızlarım, hanımefendilerim. Çok güzel. Ben de teşekkür ediyorum. Dilediğin gibi olacak. 80 doğumlu olduğun için ev alabilirsin, taşınabilirsin ya da başka bir yere gidebilirsin. Mahalleni bırakırsın, başka yere gidebilirsin. Sevgili Kızıl Gölgeciğim. Yani aile durumunda evliysen öbür tarafına mesela yani görümcen olur, eltin olur mesela, kaynanan olur. Biraz problemler olmuş olabilir. Kavga gürültünün arasında kalmış olabilirsin veya da kalabilirsin. Ama bunları noktalayacak ve bitireceksin. Sevgili Serengül Şubat. Serengülcüğüm, hayatın çok güzel olacak. 84 doğumlu olduğun için evlendin, boşandın mı? İş hayatın iyi olacak Allah'ın izniyle. Kova burcu olduğun için çok şanslının açıldı. Mükemmel. İş hayatın çok güzel oldu. Mesela iş bulamadıysan işe başlayabilirsin. Mükemmel bir geleceğin var. Ama evliyseniz, evliliğinizde bir durum var mı? Evlendin, boşandınız mı? Yani o problemler ama onları da bitireceksin Allah'ın izniyle. Veya da yeni aşk gelmiş olabilir. Başlangıçların güzel. Seni Kızıl Gölgeciğim, ben de sana sevgili Kızıl Gölgeciğim, ben de sizleri çok seviyorum. Çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah dualarınız kabul olur sevgili kardeşlerim. Negatiflerinizi doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin gelmesine sevgili kardeşlerim.
Sesin güzel geliyor. Wonderful. Ay. Teşekkürler sevgili Kızıl Gölgeciğim. Teşekkürler hepinize de. Döndü Şahin, Balık burcuyum demişsin sevgili kardeşim. Sene önemliydi sevgili Döndü Şahin. Ama balık burcu olduğu için işi olarak yapabilirim bunu. Hayatımız güzel olacak, mükemmel olabilir. Balık burçları ev alabilir, taşınabilir, mobilya alabilir, araba alabilir mesela. Problemleri vardı, problemleri bitirmiş olabilirsin. Ama sene önemliydi benim için. Başka zaman iş yapalım. Sevgili döndücüğüm, balık burcu olduğun için hayatın iyi olmaya başladı. Ama annenizden veya kaynananızdan bir problemin olabilir. Yani sağlık durumundan bir haber almış olabilirsin. Problem ne olabilir? Ama bitecek, korkmayınız. Sevgili Mustafa Gazioğlu, hoş geldiniz hepiniz de kardeşlerim. Emeklilik işi 8. ayın 6. İkizler Mahkeme. Sevgili İkizler Burcu, emekli olabilirsin. Çünkü geçen aylarda, geçen iki ay önce, 3 ay önce biraz problemlerim vardı. Para konularından, para kaybın vardı İkizler Burcu. Mahkeme güzel olacak. Senin dilediğin gibi olmaya başlayacak Allah'ın izniyle. Sevgili kardeşim, çok iyi emekli olabilirsin. Şansın açık çünkü 62 kilo olduğun için problemleri bitirdin. Çünkü aniden güzel bir haber alabilirsin. Yani sürprizlere çok açıksın. İkizler Burcu olduğun için mahkemeyi kazanabilirsin. Neyse, yani emeklilik dedin, güzel geldi çünkü. Şansınız açıldı. Geçen aylarda 2 ay veya 3 ay önce para sıkıntısı vardı senin. Mesela para kaybın olabilir. Yani biraz kafa dağınıklığı vardı. Kazalara karşıydı mesela İkizler Burcu. Şu haftalarda toparlanmaya başladı. Mükemmel olacak. Dilediğin gibi olacak Allah'ın izniyle. Olursunuz inşallah. Bana da müjde yazabilirsiniz. Emekli olabilirsiniz. Çok güzel geldi çünkü. Metin Yürek kardeşim, ablacığım demişsin. Hepiniz de hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Canlı canlı yapıyorum. Özel sorularınızı, seviyeli sorularınızı tek olsa daha iyi olur sevgili kardeşlerim. Tek başıma yaptığım için çünkü biraz problem oluyor tabii ki.
Sevgili kardeşlerim, ablacığım demişsin 73 doğumlusun. Evin olacak Allah'ın izniyle. Biraz problemlerim var. Biraz mesela para kıtlığı geldi sende. Mesela para geldiği gibi gidebilir veya da ummadığın yere gidebilir. Dilediğin gibi olmaz, olacak şu aralar artık. Ev alabilirsin, taşınabilirsin ama Oğlak burçlarının aile evliyseniz biraz problemler var tabii ki öbür taraflarının. Yani kaynanan olur, öbür tarafı mesela hanımın olur veya beyin olur. Mesela o yanının problem biraz geliyor sana. Biraz problemler olabilir. 73 doğumlusun. Problemler olabilir. Evlenmiş boşandınız mı? Tekrar evlilik geldi mesela evli değilseniz. Yani ruh ikizin gelebilir. Problemleri bitirdin sen de. Çok güzel. Dilediğiniz gibi olacak Allah'ın izniyle. Hepiniz de kanalıma hoş geldiniz sevgili kardeşlerim. Canlı canlı yapıyorum. Ücretsiz olarak yapıyorum. Hobim olduğu için sevgili kardeşlerim beğenebilirsiniz. 12 burcuda da haftalık burcunuzu yapıyorum. Öngördüklerimi yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Boğa burcu 68 doğumlu Boğa burcu Afyon 2-3 gün içinde toplu bir para gelecek mi? 68 doğumlu olduğun için biraz tabii ki selamlar olsun Afyon'a da sevgili kardeşlerim. 68 doğumlu olduğun için, Boğa burcu olduğun için biraz problemler var tabii ki. İmza atarken dikkat edin. Hile olabilir, aldatma olabilir sevgili kardeşlerim. Çünkü 68 doğumlu olduğun için, Boğa burcu olduğun için biraz problemler olabilir. Problemlerin olabilir. İmza atmayınız. Ev alabilirsiniz veya da aldatma olabilir. Yani kalbiniz güzeldir. Boğa burçları mesela. Karşındaki örnek düşünme. Hile olabilir, aldatma olabilir. Para konularında yani problemli olabilir biraz. Öyle diyebilirim. İnşallah dilediğiniz gibi olsun. Sevgili Boğa Burcu 68 doğumlu Afyon'da, Afyon 2-3 gün demişim. Onun için yaptım. Mustafa kardeşim çok güzel olacak Allah'ın izniyle ama imza atarken bir daha söyleyeyim arkadaşlarım. İmza atarken Boğa burcu olsun. Genellikle 12 burç ama Boğa burcu da daha bir önemli oldu. Hile olabilir, aldatma olabilir. Çok dikkat etmeni tavsiye ederim. Ama dilediğin gibi olmayacak biraz. İnşallah dilediğin gibi olur. Negatifleri doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin gelmesine. Para konularına biraz problem. Olsa da senin dediğin gibi olmayacak mesela. İnşallah dilediğin gibi olur. Belki ben yanlış görüyorumdur.
Sevgili ablam demişsin. Abla kızım. Hı hı. Kızıl gölgeciğim. 2000 2002 doğumlu olduğu için Kova burcu, biraz Kova burcu olduğu için problem olabilir senden. Çünkü Kızıl Gölgeciğim sen Koç burcuydun galiba. Ateş grubundan mesela o hava grubu olduğu için kızınız hava grubu, biraz problem olabilir tabii ki. Sen gibi düşünmeyebilir. Ama korkmayınız. İleride iyi olacak Allah'ın izniyle. Bir şeysi yok. Biraz negatif bağ. Evet. Biraz problemli gel tabii ki. Sevgili kardeşlerim. 12 burcu da can Allah'ın izniyle sevgili arkadaşlarım. Beğenebilirsiniz. Burçlarınızı tek tek inceleyerek yapıyorum. Yani matematiksel olarak yapıyorum sevgili kardeşlerim. %100 Allah'ın izniyle gerçekleri veriyor. Sevgili kardeşlerim, Azerbaycanlı kardeşlerim, selam ablam demişsin. Nasılsın? İyiyiz Allah'a şükürler olsun. Negatiflerimizi doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin gelmesine sevgili kardeşlerim. Çok teşekkür ediyorum ben de. Bahar 93 doğumlu. Bahar'cığım 93 doğumlu olduğun için 3. ayın 5'i dedim galiba. Hı hı. Çok iyi olacak Allah'ın izniyle. Bahar. Hayatın değişmeye başladı. 93'lerin çok şans açıldı artık. 2012'den beri, 2017'den beri, 2018'den beri sizler çok çektiniz. 93 doğumlu olduğun için problemlerin vardı. Sağlığına olsun, problemlerin aşırıydı. Bunları bitirdin Allah'ın izniyle. İş yeri, kariyeri de olabilir. Aşkından olabilir. Bunları test ettiniz ve bitirdiniz. 93 doğumlu. Çok güzel şeyler gelmeye başladı. Tam hedefle.
Hı hı. Evet demişsin. Sevgili arkadaşlarım, %100 Allah'ın izniyle şiirlerin mesela matematiksel olarak yapıyorum. Yıllardır yaptım. Ücretsiz olarak yapıyorum. Sen de sağ ol canım. Emeğin demişsin. Çok teşekkür ediyorum ben de. Dualarınız yeter bana. Teşekkür etmeniz yeterli sevgili kardeşlerim. Kanalımı beğenebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Altına güzel yorumlar yazabilirsiniz. Ben öyle mutlu oluyorum sevgili kardeşlerim. Hande Öztürk, merhaba Hande demişsin. 1987 8. ayın 21'i. Hande Aslan Burcu'sun. Şansınız çok açıldı. Mesela şansınız çok iyi olmaya başladı. 87 doğumlara evlilik geldi, aşk geldi. Kalbiniz boşsa evlenebilirsiniz. Mükemmel olacak. Ama sağlığınıza biraz test edebilir. 87 doğumlu olduğun için göz problemi olabilir Handeciğim. Problemlerin olabilir. Sağlığıyla göz problemi, sağ veya sol gözünüzde biraz problem olabilir. Yani tansiyon olabilir, göz tansiyonu olabilir. Çok dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ya da kontrol olabilirsiniz. Belki bir şeyiniz yoktur. Mükemmel olacak, hayatın çok iyi olacak. 87 doğum olduğun için hayatın aniden değişebilir, çok güzel olacak. Evet abla demişsin. Sevgili kardeşlerim, %100 gerçekleri veriyorum. Yaradana sığındıktan sonra Allah'ın izniyle tam nettir Allah'ın izniyle. Beni tanıyanlar tanır mesela. Para üçü yapmam ben sevgili kardeşlerim. Hobim olduğu için yapıyorum. Sizlerle konuşmak ve yani hoşlanıyorum sevgili kardeşlerim. Ücretsiz olarak yapıyorum sevgili arkadaşlarım. Sizler inşallah dilediğiniz gibi olur. Negatifleri doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin gelmesine sevgili kardeşlerim. 12 burcuda da yapıyorum. Yani şey olarak atıp can hepinize de sevgili arkadaşlarım. Beğenebilirsiniz. Altına güzel yorum yazabilirsiniz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Başka zaman yapan arkadaşlar her akşam yapmayı düşünüyorum böyle saat 8'de. Saat 8, 7.30'da, 8'de her zaman yapmayı düşünüyorum. Canlı canlı sevgili arkadaşlarım.
Sevgili arkadaşlarım, hoşça kalın, pozitifine kalın. Sevgili arkadaşlarım, hepinizin burcuna da ayrı ayrı atıyorum. Özellikle sevgili arkadaşlarım, matematiksel de katıyorum çünkü. Kartları okurken mesela hepinizin mesela birer işi yapıyorsun yani bazılarınıza. Doğum tarihlerinden yapabiliyorum bazılarını. Tam net dinledimden tam gerçekleri veriyorum çünkü haftalık burcunuz yapıyorum. Yazabilirsiniz. Sorularınız oldu mu yazabilirsiniz. Canlı canlı yapıyorum çünkü. Hoşça kalın sevgili kardeşlerim. Pozitifine kalın. Negatiflerinizi doğaya bırakıyoruz. Pozitiflerin gelmesine sevgili kardeşlerim.